DervişiGamHazanİÜrperti Bu uyduruk zamanda gölgesine sığınmış bir serçe misali, kendi an diliminde yaşamalı insan. Ürkek ve dervişi bir gam, efsuni his, üşümüş ruhlar müzesi, yapay hülyalarda donmuş gülüşler, düşün delhizlerine gömülü ölü seziler, donuk insan tedirginliği, hazan-ı ürperti, mekanı olmayan zaman takıntısı, İnce sızılar eşliğinde insanın insanda düşüşü, takatsiz bir duygu yitimi yüreklerde, İnsan yığınlarında tabular tabutluğu, kendi içine içine gömülen, gözlerin yargısı, yüreğin dili, ruhun doğal düello hali, toprağa yazgılı yaşama sevdalı, çileli bir düşün yazımı, mevsimlerden yaz bozumu, zamana asılı düşünüşler ve duyulardan arta kalan tutku kırıntıları, tek bir an silsilesi, çoğulu zaman, ne kadar bükersen de, bölersen de, yaşam gölgesine saklanmış koskoca bir yalandır insan. Ne kadar bükersen de, bölersen de, yaşam gölgesine saklanmış koskoca bir yalandır insan. KEREM ÇİFTÇİ DervişiGamHazanİÜrperti.